Sabah oldu erken.
Aha.
Ha koyuyor.
Hadi.
Koydu koydu.
Gol! Kayseri attı.
Gol! Kayseri! Eh, eh, Kayseri! Eh, eh, Kayseri! Eh, eh, Kayseri! Eh, eh. Ayaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Ali Koç sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Aman.
Ya dur şimdi bir gol atar manyak, ondan sonra rezil oluruz salak.
Lan Allah. Doğru. Verdi. Alçaklara kar yağıyor, üşümedim mi?
Ya bırak ya. Ya yürü siktir. Ya yürü be arkadaş.
<laughs>
Yürü siktir oradan. Bunlara verilmez penaltı falan kardeşim ya.
Mümtaz bu işin sonunu düşünmedin mi?
Ya yok verilmez ya. Verilmez kardeşim. Ben vermem. Ya çekme lan adamı.
Bir dakika.
Ya çıktı be.
Bakayım bir ya.
Ya sıçarım ağzına şimdi ha. Ağzına sıçtımın çocuğu. Ağzına sıçtım çocuğu. Yani kardeşim bak.